Şimdi, insanlık tarihi boyunca bir sürü elementle haşır neşir olduk. Bizi büyülediler. Ama hiçbiri altın kadar tutkulu bir bağ kurmamıza neden olmadı. Bugün işte bu parlak metalin zihnimizde ve toplumumuzda bıraktığı o derin izleri süreceğiz.
Yani binlerce yıldır bu metale karşı inanılmaz bir çekimimiz var. Diğer her şeyden daha fazla. Peki ama neden? Cevabı sadece ekonomide değil, hayır. Asıl cevap bizim psikolojimizde, biyolojimizde, hatta en temel güç arayışımızın ta kendisinde gizli.
Peki bu neredeyse büyülü diyebileceğimiz etkinin kökenine inmek için gelin en başa gidelim. Ta ilkel içgüdülerimize, hatta antik tanrılara kadar uzanan bir yolculuk bu.
Şimdi bakın, evrimsel psikoloji diyor ki, atalarımız için parlayan bir şey ölümle yaşam arasındaki fark demekti. Yani su. İşte altının o kendine has parlatısına olan çekimimizin aslında suyun hayat veren o pırıltısını arayan ilkel hayatta kalma içgüdümüzden geldiği düşünülüyor. Çok ilginç değil mi?
İşte bu ölümü aşma arzusu var ya, en net halini Tutankamon'un o meşhur maskesi gibi eserlerde görüyoruz. Düşünsenize, antik Mısırlılar için altının paslanmaması, hiç bozulmaması, onu tanrıların eti, ölümsüzlüğün ta kendisi yapıyordu. Yani anlıyoruz ki bu antik çekicilik sadece nesilden nesile aktarılan bir kültür meselesi değil. Hayır, çok daha fazlası. Bu beynimizin kimyasında, nöronlarımızın arasında gerçekten de yaşanan somut bir süreç.
Peki, diyelim ki bir parça altın gördünüz. O anda saniyeler içinde beyninizin içinde tam olarak ne yaşanıyor? Gelin bu anlık kimyasal fırtınaya biraz daha yakından bakalım.
Bu adımlar aslında şunu gösteriyor. Altını görmek, beynimizde lezzetli bir yemek yediğimizde ya da aşık olduğumuzda devreye giren o ödül merkezlerini ateşliyor. Yani kısacası altın bize biyolojik seviyede direkt olarak haz veriyor.
Tabii olay sadece renkten ibaret değil. Biz altınla psikolojik bir bağ kuruyoruz. Mesela sıcak tonları bize güven ve yaşam hissi veriyor. İnsan tenine yakın olması da onu sanki benliğimizin, bedenimizin bir uzantısı gibi hissettiriyor. İşte altın takıların neden bu kadar kişisel ve anlamlı olduğunun sırrı da burada yatıyor.
Tamam, bu kişisel ve biyolojik çekimi anladık. Ama nasıl oluyor da bu durum tüm dünyada geçerli bir güç ve statü diline dönüşüyor? İşte şimdi bu inanılmaz dönüşümü inceleyeceğiz. Şöyle bir tarihe baktığımızda Mısır firavunlarından Roma generallerine, Osmanlı sultanlarından günümüzün liderlerine ve milyarderlerine kadar kültürler ve çağlar değişse de mesaj hep aynı, hep tutarlı. Altın güç demektir.
Aslında toplumda gücü bu şekilde sergilemenin, yani gösteriş yapmanın sosyolojide bir adı var. Gösteriş tüketimi. Ve altın bu kavramın belki de en saf, en net, en somut örneği.
İşte şimdi işin en ilginç kısımlarından birine geliyoruz. Altının bu güç sembolü olma rolü nasıl oluyor da bizim en derin korkularımızdan birini, yani belirsizlik korkusunu yönetmek için bir araca dönüşüyor? Nöroekonomi diye bir alan var, beynimizle ekonomi arasındaki ilişkiyi inceliyor. Ve bize gösteriyor ki belirsizlik anlarında beynimizdeki korku merkezleri, amigdala falan hemen alarma geçiyor. İşte tam o anda altının binlerce yıldır sarsılmayan o istikrarı, bu kaygıyı yatıştıran psikolojik bir çıpa gibi iş görüyor. Ve bu durum sadece biz bireyler için geçerli değil. Devletler de birebir aynısını yapıyor. Mesela bakın 2023'te Çin Merkez Bankası jeopolitik risklere karşı bir güvence olsun diye tam 225 ton altın almış. Bu, belirsizlik anlarında somut değer arayışının ne kadar küresel bir refleks olduğunun kanıtı. Bugün en modern finans sistemlerinde bile dünyanın dört bir yanındaki merkez bankaları her şey ters giderse diye son bir sığınak olarak kasalarında hala ciddi miktarda altın rezervi tutmaya devam ediyor.
Peki, madem altın bu kadar tarihle, istikrarla ilgili, o zaman bizim bu hızlı dijital dünyamızda albenisini, geçerliliğini nasıl koruyor?
Şimdi bir yanda dijital varlıklar, kripto paralar gibi tamamen soyut değerler var. Diğer yandaysa altın. Varlıklarımız böyle kod satırlarına, sanal şeylere dönüştükçe psikolojimiz bir denge arıyor. Elimizde tutabildiğimiz gerçek, somut ve güvenilir bir şeye duyduğumuz özlem de o kadar artıyor. Ve sanmayın ki altın sadece kasalarda duruyor. Hayır, mükemmel bir iletken olduğu için cebimizdeki akıllı telefonlardan yapay zeka donanımlarına kadar aslında yüksek teknolojinin tam kalbinde yer alıyor. Düşünün, sadece 2024'te teknoloji sektöründe tam 326 ton altın kullanılmış.
Yani toparlarsak, gördüğümüz gibi altınla olan ilişkimiz öyle tek bir nedene indirgenecek gibi değil. Çok katmanlı, çok karmaşık ve sonuna kadar insani. Biyolojik bir çekimle başlıyor, evrensel bir güç sembolüne dönüşüyor, psikolojik bir sığınak oluyor ve en sonunda dijital dünyada somut bir güvenceye evriliyor. Ve sonunda anlıyoruz ki bu parlak metalin asıl değeri kimyasında ya da atomlarında değil, bizim psikolojimizde saklı. Altın aslında bizim geçici ve dijital bir dünyada kalıcılığa, güvenliğe ve değere duyduğumuz o en derin, en insani arzularımızın bir yansıması.